Ozan'ın sır odasıdır şiir, dünya ile paylaştığı. Fikridir, zikridir, aşkı, sevdası, sevinci, kederidir. Ozan'ın bakışıdır hayata, insana, tabiata, her türlü mahlukata, yeryüzüne, gökyüzüne, börtü böceğe, kainata, selamı, sevdasıdır şiir. Akıp giden berrak suyun şırıltısı, bir şelalenin çağıltısı, yaprakların hışırtısı, kuş cıvıltısıdır. Gönül kıpırtısıdır şiir. Güneşin doğuşu, batışı, sabahın nazlı seher uykusu, akşamın hüznü, gecenin sarhoşluğudur şiir. Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, mehtaplı gecelerde sevgiliyi hatırlamak, tek başına yaşamak milyonlar içerisinde, yalnızlığın dayanılmaz selini, örselenmiş bir yüreğe akıtmaktır şiir. Hor bakmamak karıncaya, vurmamak karacanın yavrusunu, kırmamak kanadını serçenin, tutarak ellerinden düşeni ayağa kaldırmak, acıyı bal eylemek, sıratı yol eylemektir şiir. Bozkırda tren düdükleri, dağ başında duman, tarlada buğday, buğdayda başak, çiftçinin alın teridir şiir. Gökyüzünde turna katarı, leylek sürüsü, ayın 14'ü, yıldızların parıltısı, gün ortası, gecenin diğer yüzü, yüreğin öbür yarısıdır şiir. Asmadan sarkan üzüm, nar tanesi, Amasya elması, Malatya kayısısı, Rize çayı, çocukların başlarına taç yaptığı kır çiçekleri, ilkbaharın yeşeren çimenleri, fal tutulan papatya, gelincik çiçeğidir şiir. Zulmün önünde dik tutmak onuru, sevginin önünde eğilmektir. Demir kapı, kör pencere, dört duvar arasında yaşamak, volta atmak avluda, bir çay içimi keyif yapmak, türkü söylemek, hasret çekmek, yol beklemek, hürriyeti özlemektir şiir. Martı çığlıkları arasında limandan ayrılan vapurun, apansız çekip giden sevgilinin ardından durup öylece baka kalmaktır şiir.
İki kapılı bir handa gündüz gece gidilen bir yol, yaralı bir serçenin ürkek yüreği, hazin hazin öten bülbülün feryadı, yokuşun dibindeki dağ tavşanının korkusu, avcının vurduğu bir maralın acısıdır şiir. Fabrikada tütün saran işçi kızlar, ekmek kavgası, iş derdi, aş derdi, tencerede kaynayan bulgur çorbası, soğanın cücüğü, hayalle doldurulan çeyiz sandığı, yaşam gailesidir şiir. Direnmektir kitap ile, iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile, kimi zaman rüsva olmaktır şiir. Gün doğmadan tarla yoluna koyulan ırgat, toprağa gark olan elleri nasırlı rençber, grizu ile nefes alan ve yine onunla ölen maden işçisi, cümle sabi sübyan, çocuk gelinler, doğmadan ölenlerin hikayesidir şiir. Vurulup tertemiz alnından toprağa düşen, memleket uğruna, namus uğruna anadan, yardan, serden geçen, Mehmet'in özverisi ve yiğitliği, Yemen'e gidip de bir daha dönmeyenlerin türküsüdür şiir. Madımak'ta yakılan canların, saçları tutuşup gözleri kavrulanların, bir avuç kül oluverip külü havaya savrulanların, Hiroşima, Vietnam, Filistin ve Bosna çocuklarının kulaklardan gitmeyen çığlığıdır şiir. Havva anan dünkü çocuk sayılır diyen Anadolu'nun, istiklal için karnı katarı düzen İnebolu'nun, Şahin Bey'in, Şerife Bacı'nın, Sütçü İmam'ın, Nene Hatun'un tanığıdır şiir. Geldikleri gibi giderler diyenlerin, ya istiklal ya ölümü seçenlerin, hürriyet yolunda ölenlerin, önce vatanım, milletim diyenlerin, yazdığı destandır şiir. Ankara'nın bağları, Ağrı Dağı'nın eteği, Evreşe'nin dar yolları, Tophane'nin karanlık sokaklarında koyun koyuna yatan çocuklar, doruklarında buzul salkımlarıyla Mengene Dağı, su başına toplanmış firari güvercinler, gonca güllerin yitirildiği yedi tepeli şehirdir şiir. Şöyle bir tepeden bakmak İstanbul'a, eserken hafiften bir rüzgar, yavaş yavaş sallanırken yapraklar ağaçlarda, loş kayıkhaneleri ve boğazın yalılarıyla püfür püfür bir vapurun yan tarafında, gözleri kapalı İstanbul'u dinlemektir şiir.
Ayder yaylasında kemence sesidir, horondur. Ege'nin zeybekleri, Ankara'nın seymenleri, Erzurum'un dadaşları, düğünlerde mendil sallar, halay başıdır şiir. Mahpusun içindeki üç ağaç incir, bilekte kelepçe, boyunda zincir. Kuş uçmaz, kervan geçmez uzak köylerdir. Dağ yoludur, geciken ve belki de hiç gelmeyecek olan kara trendir şiir. Sürgünde memleket özlemi, ana baba evlat hasreti, gönül kalk gidelim sılaya doğru deyip de gidemeyenlerin, gurbette ölenlerin, kalıp da dönemeyenlerin yürek yangınıdır şiir. Her biri bizim olan uzak garip köylerde, ışık saçarken gül yüzlü öğrencilerine, okulunun duvarı üzerine çökende elinde tebeşiriyle can veren köy öğretmeninin, doğduğu yerde ölenlerin, güneşi içenlerin türküsüdür şiir. Dadaloğlu'ndan padişaha, Köroğlu'ndan Bolu Bey'ine, yiğitçe bir meydan okuyuş, Pir Sultan'ın hiçbir zaman dönmediği yol, Yunus'un ateş yüreği, Mevlana'nın hoşgörüsü, Veysel'in kara toprak ile dostluğudur şiir. Kara suyun aynasında el bağlayan salkım söğütlerin, ayakta ölen ulu çınarların, yol boylarındaki böğürtlenlerin, kuşların, çiçeklerin, toprakta can bulan tohumun, güneşin, havanın, suyun yüreğidir şiir. Kalabalık şehirlerin varoşlarında, çamurlu, tozlu dar yollarında, parklarında, bahçelerinde, meydanlarında benliğini arayan çocuktur şiir. Yorgun bedenini taşımakta zorlanan, yüreğindeki gülleri hiç solmayan, çilekeş bir ananın garip yavrusuna öğüdüdür şiir. Yeni doğmuş bir bebeğin attığı ilk çığlık, ben de varım doğdum artık deyişidir şiir. Silahların vuramadığı, savaşların yıkamadığı, zalimlerin bükemediği çelik bir bilektir şiir. Bir bebeğin beşiğini sallayan iyilik perisi, yastıklarının altındaki masal kitabı, gül yüzlü, güzel gözlü bir annenin ninnisidir şiir.
Çiçeğe durmuş bir ağacın bahara kavuşma sevinci, kurumaya yüz tutmuş bir çınarın direnci, toprağa dört elle sarılmış fidandır şiir. Gülhane Parkı'nda bir ceviz ağacı, gölgesinde oturan insanlar, adları ne? Nerelidir? Bilinmez nere gider, nereden gelir? Hepsinin hikayesi ayrı bir şiir. Patlayan tomurcuk, yeşeren dal, ılık ılık esen rüzgar. Hoş geldin ilkbahar. Bir çocuğun göklerde süzülen uçurtması, ıhlamurun baygın kokusu, doğanın coşkusudur şiir. Güzel bir memleket düşlemek, gurbette sılayı özlemek, yarın yolunu gözlemek, toprağına yüz sürülen vatandır şiir. Hayalleri peşinde serseri bir yürek, sevdası uğrunda bir ömür çürüterek, Mecnun olup diyar diyar gezenlerin, Ferhat gibi dağları delenlerin, sevdası uğruna ölenlerin aşkıdır şiir. Uyuyup da büyüyenlerin, büyüdüğüne sevinenlerin, yaşlılıkta üzülenlerin yorgun bedenidir şiir. Uykunun en derin vaktinde gökyüzüne yükselip uçuvermek yıldızlara, sonra sabahın ilk ışıklarında kuş gibi hafif uyanabilmektir şiir. Bozkır'ın soğuk ayazında, Karadeniz'in dağında bayırında, daha kuşlar uyanmadan tarla yoluna düşen, ağlarken gülen, gülerken ağlayan, kınalı elleri ve acılı yürekleri nasır tutmuş, aşk nedir, sevda nedir bilmemiş, bilse de söyleyememiş, Anadolu analarının bozlağıdır şiir. El kapılarında sona eren zoraki yolculuk, başlardan çıkarılamayan memleket işi kasket, sırtta paralanan çile bezinden gömlek, ayrılık, yalnızlık ve kara gurbet ve geride bırakılan memlekete hasrettir şiir. Okulsuz çocukların, öğretmensiz okulların, söz söyleyen dillerin, kalem tutan ellerin, tamirci çırağının gördüğü düştür şiir.
Küçük bir bebeğin minik elleri, coşkun bir duygu seli, bir meydan okumadır tüm zorluklara, yaşıyorum her şeye rağmen, yaşayacağım diyebilmektir. Umuttur, sevdadır, kavgadır şiir. Şiir emek verenin emeği, şiir gönül koyanın yüreği, şiir bitmeyen kavgası insanın. Kalem yazmaz bir nice sevda. Ne hayal eder, ne yaşar, ne yaşamak isterse insan, ne düşmüşse payına hayattan. Onu anlatır şiir. Şiir hayattır, hayat ise bir ömürlük şiir.